Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale'in yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi biz bir maça gireceğiz hemen. Da girelim şimdi. Vallahi diye bir arkadaşımız geldi. Arkadaşlar, bugün Efe arkadaşımıza, biliyorsunuzdur onun kanalı. Ona bugün taç sandığından buz büyücüsü geldi. Tabi en son ben bastım. Benim sayemde geldi ona. Çok çok sevindi. Ona da hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nasıl çıktığını da anlamadık ya. Bir baktık ki buz büyücüsü. Bak, ok geldi. Goblin. Ay işte Goblin diyor. Goblinler. Sonra domuz büyücüsü, bir baktık buz büyücüsü. İşte öyle. Şöyle göndersem, okları hazır tutsam tamam. Bismillah. Uf, işte bu be. Ya senin ben. Şöyle şöyle. Ya Valkyrie atma ya. Söndürelim. Şimdi Allah bismillah diyerek geliyorum. Şunu da şuradan geliyor. Şunu da şöyle hoppala cupala. Lan ben cehenneme cezasını yaptım ya. Öldürüyorum. Yeni noktasında.
İlk defa gerek oldu. Olmadı işte. Hayır, bu oldu, tamam. Süper süper. Hadi ya, o kuleyi bir alsak var ya. Çok güzel olacak arkadaşlar. Ya adam oynuyor kesin ya. Harbi adam oynuyor bizi. Ama ben bu maçı burada bitireceğim arkadaş. Ben bu maçı burada bitiririm arkadaş. Bu maç burada bitmez. Çünkü berabere kaldık. Bu maç burada bitmez arkadaş. Şey dostluk savaşı yapalım. Tamam, çıktı, neyse. Biz devam edelim maçımıza. Şöyle şunu şöyle çekeyim. Oo, kesin bizi yendi bu adam. Oha, 7 seviye. Ben 9 seviyeyim. Şuradan buz ruhu. Hemen ok. Şöyle şöyle. Buraya gel milyon. Aa, balon donduracaktım abi. Çok kötü bir şey yaptım.
Şöyle elit barbarlar. Elit barbarlar şuraya. Aluçlar elit. Şöyle şuraya tabloyu da sallayalım. Arkadaşlar bu arada yarın Efe kardeşimizin doğum günü. Ona da yerini biliyorsanız gelen gelsin. Ben gideceğim ona. Hediye alacağım. Sakın söylemeyin. Bir şey alacağım. Neyse söyleyin şimdi. O videomu izler duyar. O yüzden sır kalsın. Aa, milyon sürüsünü unuttum ben. Harbi unuttum be. Siktir ya. Nasıl unuttum ben milyon sürüsünü ya. Sen buraya gel, buraya buraya. Oyalayacağım onu arkadaşlar. Oyalayacağım. Tamam, yendik zaten. Şunları atalım şöyle. Oh be. İkinci maç iyi gittik. Zaten bir maç şey kalmıştı. Oo, altın sandık geldi bu arada. Altın sandık. Açmayacağım. Açayım mı? Tabii ki de açmayacağım. Bir tane daha maça girelim. Sonra video orada noktalarım arkadaşlar. Oha, abarttım. Şimdi biz bir savunalım. Lanet geldi. İşleri bozul. Ay işte çarpmadım ben. Evet. Buz ruhu. Oklar hazır. Attım okları da şöyle.
Cehennem ejderhası iyi vurdu oraya. Yalnız. Abi ya. Şu kıvılcıma en sinir olduğum şey oldu. Ya bu kadar. Buna gel. Tamam. Hadi bir de kuleye vur lan yoksa. Kuleye vur lan. Ha, vuramazsın tabii, değil mi kuleye? Bir anda korktum ha vuracak diye. Vuracak gibiydi orada. Şöyle acaba bu sefer abim basarım sonra şuradan. Allah bastım gitti. İşe de yaramadı. Aa, bu zırh lazım olacak bize. Ama kıvılcımı kullanacaktım oynamak için. Hadi öldür. Evet, aldık galiba. Ve aldık bu maçı da arkadaşlar. Bu da iyi maçtı. Neyse arkadaşlar, burada video noktanın sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. İyi günler.